Artık söyle. Söylemen gerekeni söyle. Daha fazla gecikme.
Rahatsız olma. Ben kanepede yatarım.
Eskiden nasılsa öyle olacak. Ona ait
Ona kırgınım. Ölesiye kırgınım. Peki neden bana her yaklaştığında kalbim bu kadar hızlı atıyor?
Ona ait ne varsa, kıyafetler, tüm eşyalar, hepsi geri konulacak.
Emredersiniz.
Süt reçeli.
Kimseden af dilemedim bu zamana kadar. Ama şimdi sana yaşattığım her şey için.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Hira tamamen odasına dönmeye başlayacak. Hira yine koltukta yatmak isteyecek ama Orhun bu duruma izin vermeyecek. Orhun kendi yatağını yine Hira'ya vermek isteyecek. Orhun ve Hira birlikte kalmaya başladıktan sonra Orhun geceleri uzun uzun düşünmeye başlayacak. Orhun bir yandan Hira'ya karşı olan hislerini dile getirmek isteyecek, bir yandan da yapmış olduğu tüm hatalar için ondan özür dilemek isteyecek. Orhun artık daha fazla uzatmasın, hem Hira'dan özür dilesin hem de Hira'ya aşık olduğunu bir an önce söylesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Orhun tabii ki Hira'dan özür dileyecek ama diğer konuya gelecek olursak da Orhun biraz daha duygularını saklamaya devam edecek ama er ya da geç Hira'ya olan duygularını açıklayacak. Diğer konuya dönecek olursak da Afife Hira'nın tüm izlerini konaktan silmek istemişti ama Orhun tekrar kaybolan eşyalarının hepsini tek tek yerine gelmesini isteyecek. Eda ise bu duruma şahitlik edecek. Eda yine kıskançlık krizi geçirmeye başlayacak. Hira'ya karşı olan kin ve nefreti giderek büyüyecek. Ben yakın zamanda Eda'nın yine kötülük planları ile karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. İyi seyirler.